Evet, herkese tekrar selamlar. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Piyasalara bakacağız. Piyasada durum nedir? Altın, dolar, bitcoin, borsa, hisse senedi durumu nedir? Ee, onu inceleyeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi yaptığımız analizler, yorumlar yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Teknik analiz ışığında genelde bakıyoruz. Teknik olarak durum nedir genel piyasada? Onu inceleyeceğiz. Daha sonra soru cevap kısmına geçersek, eğer zamanımız varsa daha doğrusu, soru cevap kısmına geçip videomuzu çok uzatmadan bitireceğiz. Şimdi hemen dolarla başlayalım. Dolara baktığımızda her zaman söylediğimiz gibi çok değinmeye gerek yok. Yukarıya doğru trend devam ediyor. Trendin hızlanmasında şu kırılım noktası, kırılım seviyesi, yani şu gördüğünüz yükselen trend direnci devam şey, önemli olacak. Pardon. Ve orası kırıldıktan sonra hedefimiz olan kırk buçuk T L'ye kadar dolar gidecektir, gidecektir. Ondan sonra tekrar durum nedir diye bakacağız. Altına baktığımızda ons altında daha önce şöyle hemen grafiğimizi açalım. Şurada düşen bir pembeyle düşen trendimiz vardı. Şurada bir pullback seviyemiz vardı. Ons altında üç bin iki yüz doksan üç bin üç yüzler bizim için pullback seviyesiydi ve direnç olarak karşımızda üç bin dört yüz otuz beş seviyeleri vardı. Oradan zaten gördüğünüz gibi satış yemiş. Tabi burada orta vade ve uzun vadede baktığımızda şurası bizim için üç bin iki yüz elli seviyeleri. Ons altında gördüğünüz gibi beyazla gördüğünüz yükselen trend desteği. Bu yükselen trend desteği kırılmadığı sürece, ki aşağı doğru kırılacağını düşünmüyorum. Kırılırsa da daha aşağılara gidecektir. Ona da o zaman bakacağız. Ama buranın üstünde kaldığı sürece hedefimiz neresiydi? Uzun zamandır, birkaç yıldır üç bin dokuz yüz otuzlardan bahsediyoruz. üç binden bahsetmiştik daha önceleri. Orası zaten geldi ve üç bin dokuz yüz otuzlara gidecektir ons altın diye söylemiş olalım. Gram altın, gram altında da benzeri bir hareket var. Ne dedik? Şurada bir düşenimiz vardı. En son yaptığımız analizde, hatta şurayı şöyle değiştirelim. Burası bizim ara trendimiz. Burada güzel bir yapımız var ama şöyle hemen yapımızı dilerseniz şöyle çizelim. Gördüğünüz gibi burası bizim hem Yükselen üçgenimiz hem de bir tobo formasyonu diyebileceğimiz güzel bir formasyon var burada altında. Tabi kırılması durumunda yukarıda hedefi dört bin yedi yüz elli olacaktır. Şu an tabi kırılmış bir pullback diyeceğimiz olay gerçekleşiyor. Ve şu trend kırılmadığı sürece şurası bizim için önemli bir destek noktasıydı. dört bin iki yüz elli T L seviyesi gram altında. Gram altın eğer e, bu seviyeyi kırarsa aşağıda ana trend desteği olan dört bin dört bin yüz T L seviyelerine, seviyelerine kadar şöyle hemen burada da zaten yükselen trendimizi görüyorsunuz şu şekilde. Oraya kadar düşecektir. Oranın altına, dört binin altına artık gram altında e, fiyatlamalar beklemiyoruz açıkçası. dört binin altına düşerse de bu trend bitecektir şimdi kısa vadeli olarak. Tabii altında, gram altında özellikle her zaman düşüşler, düzeltmeler alım fırsatıdır. Orta ve uzun vade yatırım için güzel bir yatırım aracı bizim için gram altın. Burada zaten yüzde dokuz onluk bir eğer e, düşüş görüyorsanız bu inanılmaz bir, e, inanılmaz demeyelim de güzel bir alım fırsatı gram altın için. Şu anda da destekte tutunmuş durumda dört bin iki yüz elli. Yukarıda hedefimiz, ilk hedefimiz dört bin yedi yüz elli T L, daha sonra beş bin elli T L olacaktır. Gram altında hedefimiz diye söylemiş olalım. Bitcoin, Bitcoin'de aslında baktığımızda çok da güzel görünmüyor. Şöyle hemen haftalık grafiğe baktığımızda güzel, daha, daha doğrusu kötü bir görüntü var. Şöyle baktığımızda burada haftalık grafikte sanki trend bitmiş gibi görünüyor. Şöyle baktığımızda güzel bir şöyle turkuazla gördüğünüz şöyle bir düze, rengini düzelteyim sizin için, beyaz yapalım. Hatta kırmızı yapalım burayı çünkü düşüş yönlü olduğu için tehlike çanları e, çalıyor Bitcoin ve altcoin'lerde. Altcoin'lerin çoğunda artık bir e, yükseliş trendi göremedik, göremiyoruz. Birkaç tanesinde oldu. Ama şu grafiğe baktığımızda Bitcoin'de haftalık grafikte en son şöyle baktığımızda bir ters e, şöyle negatif uyumsuzluk gördüğümüzde en son yüzde otuzluk bir düşüş olmuştu. Hatta öncesine baktığımızda şurada da haftalık bir e, ters negatif uyumsuzluk oluştuğunda kaçtan altmış dokuz binlerden yirmi on beş binlere kadar, on beş bin dolarlara kadar düşüş olmuştu. Onun için bana göre Bu teknik olarak baktığımızda çok kötü bir görüntü, negatif bir görüntü ve eğer Bitcoin yüz on iki bin dolar seviyesinin üstüne atmazsa önce doksan bin dolarlar, hatta belki de eğer bu trend bitmişse tekrar yetmiş bin dolarlara kadar bir düşüş olma ihtimali var. İlk etapta orada bir ana trend var. Eğer yetmiş bin dolar seviyesinin altına düşerse de bu trend tamamen bitmiş ve tekrar birkaç senelik, iki senelik en azından bir düşüş trendine girmiş olacağız. Görüntü kötü, haftalık grafik olduğu için çok kötü. Trend aşağı doğru şu an devam ediyor. Şu an baktığımızda da zaten e, düzeltmenin, daha doğrusu düşüşün devam ettiğini ve şuradaki yüz üç bin e, desteğimizin kırıldığını, en az bir doksan dokuz bin dolar seviyesine kadar düşeceğini söyleyebiliriz. Kısa vadeli doksan dokuz bin kırılırsa eğer gördüğünüz, bahsettiğimiz daha doğrusu yetmiş dört bin dolar seviyesine kadar Bitcoin düşme ihtimali var gibi görünüyor. Şu anda da gördüğünüz gibi zaten düşüş devam ediyor. Kıpkırmızı, bunların hepsi coin, altcoin ve Bitcoin kötü. Bitcoin için kötü. Devam edelim ve daha önemlisi ve en önemlisi daha doğrusu BIST yüz endeksine bakalım. BIST yüz endeksinde şurayı biraz daha rengini biraz solduralım ki görünsün. BIST yüz endeksinde şu tepe oluştuğunda İmamoğlu'nun tutuklanması sebebiyle düşüş olduğunda burada bir ikili tepe formasyon ihtimali oluşmuştu. Biz de her zaman ne diyoruz? Her videoda sekiz bin beş yüz aşağı kırılmadığı sürece bu e, sıkıntı yok, daha doğrusu bu ikili tepe formasyonu iptaldir. Şu an baktığımızda zaten iptal olmuş gibi görünüyor ve her zaman bahsettiğimiz enteresan yapıdan bahsediyoruz. Burada beyazla çizdiğimiz bir e, çizgi var. Muhtemelen yatay hareketin çizgisini çizmiştik burada. Böyle bir hareket yapabilir demiştik. Nitekim hala aynı şekilde devam ediyor. Bu harekete göre artık buralardan yavaş yavaş yukarıya doğru BIST yüz endeksi dokuz bin sekiz yüzlere doğru bir hareket yapabilir. Bu hareketi yaptıktan sonra dokuz bin sekiz yüzün üstünde on bin üç yüz on bin yedi yüz şu kırmızı alanımız vardı. Günlük grafikte gap, gap vardı burada. Bu gap'in kapanacağını düşünüyoruz. Daha sonra eğer zirvesi olan on bir bin iki yüzler, tam olarak neresi? on bir bin iki yüz elli, on bir bin üç yüzler işte. Eğer yukarıya kırılırsa da oradan da bir hareket bekliyoruz. Yukarıya on üç bin, on dört bin T L, on dört bin seviyelerine doğru BIST yüz endeksi gidecektir. Bahsettiğimiz dirençleri kırması durumunda dediğim gibi sekiz bin beş yüz orta ve uzun vadede önemli destek. Kırılırsa olur da çok kötü bir şey olursa yedi bin iki yüzlere kadar düşeceğizdir diye söylemiş olalım.
Devam edelim. Şöyle piyasaya baktığımızda e, piyasanın geneline zaten analizini yaptık. BIST yüz endeksi için olumluyuz. E, Bitcoin için çok da güzel görünmüyor. Bitcoin ve altcoin'ler için. E, olumsuz. Gram altın, ons altın için de gene pozitif e, düşüncemizi koruyoruz. Dolar da aynı şekilde yukarıya doğru gidecek diye düşünüyorum. Şimdi şurayı şöyle bir yeni sekme açalım burada ve soru cevap kısmına bakalım. Çok fazla uzatmadan e, birkaç tane analiz yapıp hemen videomuzu bitirelim. Şurayı hemen şöyle kaldıralım. Evet, hoş geldiniz. Sizden ricam bir videoya bir beğeni atmanız. Beğeni atalım, daha çok kişiye ulaşalım diye desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkürler. İyiyim Sinan Bey. Bakalım ne sormuşsunuz. Y B Taş. Bakalım hemen. Spek bir hisse. Yani buradan yükselmişler. Tekrar aşağı doğru çakmışlar. Şöyle baktığımızda buralar artık bir dip seviyesi olmak e, şartıyla bir denenebilir. Şurada bizim desteğimiz var. Şu şekilde hemen şöyle paylaşalım. seksen altı bin mi bu? Bunu da mı bölünmesi gerekiyor? seksen altı bin üç yüz doksan T L destek noktası. Buradan şöyle baktığımızda düşen bir trendimiz var. Trend kırılmış. Yukarıya doğru gidecek gibi görünüyor. Şurada ilk hedefimiz yüz yirmi beş bin. Şöyle hemen tekrar çizelim. yüz yirmi yedi bin beş yüz doksan T L seviyesi önemli bir direnç seviyesi. Orası kırıldıktan sonra yüz altmış dört, daha sonra zirvesi olan iki yüz yirmi altı bin sekiz yüz elli T L'ye kadar gidecektir. Ama şartımız seksen altı bin üç yüz doksan altına düşmemesi. Güzel, kötü görünmüyor. Devam edelim. Casa güzel bir yükseliş yapmıştı. Burada destekten bahsetmişiz. Birkaç hafta önce çizdik bunu. seksen bir bin T L'den bahsetmiştik. Orası kırılırsa elli iki T L'ye gidecek diye söylemişiz. Burada şu an seksen bir bin T L, pardon seksen T L üstünde konsolide oluyor. Üst altına düşmediği sürece sıkıntı yok. Tekrar yukarıya doğru bir hareket görebiliriz. Ama seksen T L altına Casa e, sıkıntıya girecek gibi görünüyor. Hemen Papil bakalım.
Papil'de daha önce analiz yapmışız. Verdiğimiz hedefler gelmiş, destek çalışmış, direnç çalışmış. Şu an ver, bir tane hedef vermişiz kırk üç T L diye, oraya kadar gelmiş. Burada şu an baktığımızda sanki bir obo formasyonu, görüntü çok iyi görünmüyor. yirmi üç buçuk T L'ye kadar düşme ihtimali var. Hatta yirmi sekiz T L şurası bizim için bir destek noktası artık ortalama. Şuraya kadar düşme ihtimali var. Şurayı hemen düzeltelim. Şu desteğin altına düşerse de e, şu an kaç T L'deymiş? otuz iki T L'de. yirmi altı buçuk T L'ye kadar düşme ihtimali var. Hatta burada yirmi üç yirmi beş bandı. Şurayı hatta kaldıralım. Hedefimiz zaten gelmiş. Burası direnç seviyesiymiş ama şu an daha güzel bir direnç var. Burası, pardon, direnç şu an destek konumunda. yirmi altı buçuk T L'ye kadar sıkıntı yok ama altına düşerse on T L, on on iki T L bandına kadar düşme ihtimali var diye söylemiş olalım Papil'de. Eskar filo kiralamaymış bu da. Onda da satış görüyoruz. Yükseliş olmuş güzel bir şekilde. Bundan sonra bu düşüşün devam etmesini bekliyoruz. Ta ki elli sekiz T L civarlarına kadar düşme ihtimali var. İlk etapta görüntü kötü. Aşağı doğru salacaktır Eskar diye söylemiş olalım. Gümüş hemen bakalım. Aslında gümüşü de analiz listemize alabiliriz diye söyleyelim şöyle hemen. Gümüş de aslında uzun vadedir. Nerede bizim haftalık grafik? Hatta aylık grafik. Şöyle güzel bir çanağımız vardı. O tamamlandı. Çok fazla aylık grafiğe gerek yok ama şöyle baktığımızda gümüşte de pozitif. Gümüş dolar e, paritesinde şöyle baktığımızda güzel bir yükseliş olacak gibi görünüyor. Gerçi bir yükseliş olmuş kısa vade ama tekrar şu çanağı tamamlayacağını düşünüyoruz. elli, şu an kaç dolarlarda? otuz beş dolarlarda, işte elli dolarlara kadar gitme ihtimali var gümüşün. E, gümüşte de dediğim gibi düzeltmelerle şu an otuz beş dolar seviyesi var. E, oraya kadar düşebilir. Ondan sonra tekrar yukarıya doğru orta ve uzun vade şu çanak tamamlanacaktır. elli bin dolar mı? Kaç dolar? Oraya kadar gidecektir diye söylemiş olalım. Politeknik bakalım hemen.
Politeknik miydi? Kötü bir görüntü gördüm ben onda. Onun için çıkışımı yaptım açıkçası. Beklediğimiz hareket gerçekleşmedi. Şu an destek noktası vardı. Sağlam bir destek noktamız vardı Politeknik'te. Şu an direnç olmuş durumda. Buranın üstünde çıkmadığı sürece, yani altı bin T L, her zaman söylüyorduk altı bin T L çok önemli destek. Kırılırsa sıkıntı. Şu an altında fiyatlama gördüğümüz için altı bin T L üstünde kal atmadığı sürece bu hissede artık durulmaz diye söylemiş olalım. Bakalım Penguen Gıda. Penguen'de de böyle bakmışız. Şu an saçma sapan hareketler yapıyor. Şöyle ana trendimiz var bizim. Aslında bu trend uzun vadeli ama yani çok da güçlü durmuyor açıkçası. Ama şu ana baktığımızda orta ve uzun vade altı buçuk T L üstüne, altına daha doğrusu düşmediği sürece Penguen Gıda'da da sıkıntı yok. Orta ve uzun vadede tutabilirsiniz diye söylemiş olalım. İOTEK de güzeldi sanki. Artık diplere gelmişti diye biliyorum. Burası kırılmış, kötü. Ee, görüntü hiç de güzel değil. Şu çizdiğimiz üçgen aşağı doğru kırılmış. Eğer şurası da şu an tabii ki tutma ihtimali olan, bu hisseyi tutma ihtimali olan otuz iki nokta yirmi altı T L seviyesi. Orası da kırılırsa daha aşağılara düşecektir. Çok da güzel görünmüyor. Son hissemiz P R K A P. Ee, niye böyle oldu bu? Daha sonra videomuzu bitireceğiz. Yorumlarınızı, analizleri, analiz yorumlarınızı e, bekliyoruz. Şöyle videonun altına yazarsanız daha doğrusu analiz yapıp sizinle paylaşacağız. P R K A P'te de yirmi dört buçuk T L seviyesini verilmiş, vermişiz. Orası düşerse yirmi buçuk T L'ye kadar düşme ihtimali var. Bu da görüntü kötü. E, açıkçası beğenmedim. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Elinizdeki hisseleri vesaire yazın yorum bölümüne. Analizini yapıp sizinle paylaşacağım. Bugünkü videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.